Evet, aracımız Audi. Metal tozu uygulaması yaptık. Yıkandıktan sonra bile hala metal tozları, özellikle tavan kısmında bakın biriken yerler şu anda gözüküyor. Bakın metal tozları çözülmeye başladı. Ve bu şekilde temizliği yapılacak. Sonra pasta cila uygulaması yapılacak. Metal tozu uygulaması yapmadan pasta cilanın yapılmaması gerekiyor. Yoksa boya tekrar zarar görür. Evet. Audi A üç. Bakın şuralarda da gözüküyor. Şu anda uygulama iyice etkisini göstermeye başladı. Görüyorsunuz. Evet, bir beş dakika daha bekleyeceğiz. Sonra tekrar yıkayıp pasta cila uygulamasına geçeceğiz.